Vay be, yine falan.
Eğlenceliydi değil mi Şevket?
Bence değil.
Niye ya?
Bana eğlenceli gelmedi.
We.
Abi Bilal kaosla beslenen bir adam.
No Boom.
Bana siktikleri bir donk gelmedi ya.
Bomb buddy out.
Gel gel değişelim sabah.
Wall raised.
Orada orada olabilirler.
Helal.
Oğlum tam timing yedik amına koyayım da aptal oynadım
Bu arada B'diler ha.
Benim baş anlık.
Dönünce bana dön deyin.
Dön, Dön dön dön.
Burada burada burada. Aynen orada.
One enemy remaining.
Helal be.
Spike down B.
Birisi uzun baksın. Spike orada.
Bekle ya. Kitap kapayacağım şimdi.
Tragic life.
Hay amına koyayım ya.
Get out of my way.
Direkt B abi.
One enemy remaining.
Reloading.
Flawless.
<laughs> Bu ne oğlum? Adam göremedim ben. <laughs>
Satchel out.
Aldım ki oğlum.
For you.
Sikeceğim sal ya. Sal.
Hadi abi şimdi.
Reloading.
One enemy remaining. Spike down A.
You are in our way.
Küreyi alsaydım ya.
yüz yirmi yedi. Ha bırak.
Yok abi Pink'ten hiç vuramıyorum ama.
Barrier created.
Beyler A gelmeniz lazım.
Good attempt.
Giriyorlar, giriyorlar. Ya amına kodum Sage'i ya. Sage'e Reyna'ya yüz yirmi vurmuş. Reyna low, Sage de low. Tabii can basmış oldu. Ee, hamamda adam var. Git kaldırsana Sage.
Kanka görecek ya, vuracak diye korkuyorum.
Bıçakla jump atabilirsin. Aptal oğlum bunlar. Bronzer amına koyayım.
Last player standing.
Adam bir de duvar vurdu amına koyayım.
Eyvallah kanka.
thirty seconds left.
You will not kill my ally.
Bol var adamda bu arada.
Tamam. Daha ping olmaz.
Hello. Barrier created.
Helal beyler.
Ya.
İki lamp önü, bir hamam. Sola git A'ya ya. A oyun. Bekle yavaş.
One dead.
Helal.
Helal.
Last player standing.
Bir lab bir site.
Orada yok.
Hepsi aşağıda aynen. Sola dön direkt karşında.
Sol yakın olabilir.
Spike planted.
Şevket ne yapacaksın? Akraba mı çıkacaksınız ya?
Hı.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Biz LoL'de biriyle karşılaştık. Yansıtmadan
Sprey yapamadım ya.
Spike planted.
Tutamadık be.
Orospu çocuğu ya. Site yakın. City bir tane.
Camera taken out.
Last player standing.
Ya amına koyacağım ama ha.
Ya oğlum. <laughs> Nasıl ele alacaksın onu ya? Son el zaten.
Fire in the hole!
Revealing area. Found them.
Devam.
Ey.
Vay vay vay.
Arka. Ön. Lan oğlum.
Vah.
Hadi be.
<laughs> Uyan ey gözlerim gafletten
Eyvallah.
Oğlum şaka mı bu?
uyan.
Gelin benim peşimden, hepsini vuracağım.
Uyan ey göz.
Frenzy.
Şaka mı abi bu?
Ben long gitmek istiyorum ya.
Muhabbet seviyor kanka.
Beni salın.
İyi çocuk.
Full shift oynayın da. Ben dash attığım zaman girersiniz.
Aynen abi.
Bu Cypher çok güçlü.
Ya oğlum pingim var zaten. Yani şu an yok da. Shift bassana reis adam.
Basın amına koyayım.
Oğlum Reis nasıl çektiyorsun oğlum orayı manyak. Oğlum double H S gömdü bana ya.
No charges left. Healing you.
Planted the spike.
Bir tane lav var.
Last player standing.
Yani
Rest.
Sol yakın.
One enemy remaining.
No charges left.
Saniye.
bence de saniye abi.
Ent ent ya.
Of.
Atıyorsun abi okunu.
Abi çıksana.
Scanning ahead. There they are. Reloading.
Direkt hızlanmış adam.
Surprise,
Oh, oh. Ananı avradını ya.
Geldi geldi.
O adam
Last player standing.
Güzel kardeşlerim. Bak siz güzel bir kardeşe benziyorsunuz bak. Bir gelin abi oradan. Hadi.
Ne hiç ya.
Güzel.
Full shift basarak oynayın.
Scanning ahead.
Bak nereye yolladım bak.
Kanka.
Nereye gitti lan?
Our spike carrier is dead.
Spike down B.
Spike dropped. Get out of my way! I got Here. The spike. Enemy spotted B.
Eliminated.
Ya vurmak istese vuramaz ya.
One enemy remaining. Last player standing.
Dur orada.
Abi mermi değişti.
Oğlum nerede amına koyayım? Tek kişi değil mi?
Orada orada orada.
Tek tek içeride. Kapı sesiydi o. Kanka o içeride aynen.
Aynen, o
Solda. otuz yedi ya abi. Smoklayıp gir. Ay sağ.
Oğlum ne ara çıktı lan burada?
Here.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben solda diye aldım sesi ha. Benim kulaklık bozuk abi.
Allah çarpsın şizofrene bağladım dedim.
My quiver is never full.
Orada değil mi amına koyayım?
Revealing area.
Onun sesi solda olduğunun imkanı yok. Ya bu ping niye çıkıyor ya?
Ben niye öyle alıyorum abi o zaman?
Ya sen ne yapıyorsun abi?
Our spike carrier is dead.
Ya
Spike down B.
Enemy spotted.
Reloading.
I have the spike. Reloading. Reloading.
Kaldı.
Enemy spotted B.
Sordu amına koyayım. İki tane şey var. A dön, A dön, A dön.
Reloading.
Evet, A dön.
Reloading. Reloading.
Enemy down.
Can bas beni kaldır.
Your duty is not over.
Kendime yine
Gel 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 gel.
I saw them. Where is everyone hiding?
Dön ha oğlum, zaman var. Zorlamayın.
Basın A'ya ya.
thirty seconds left.
Şu ping'e bak abi, ne oluyor ya? Hayır bir şey.
Sage git git.
Normal girmiyor.
Sen gidersin o adamlara.
One enemy remaining.
Helal. Tamam.
Spike planted.
Arkasında patladı.
Fire in the hole!
Site.
Last player standing.
Ne oluyor?
Gir şimdi oraya, gir şimdi oraya, gir şimdi oraya, oyna şimdi oraya. Hemen sağında.
I am the hunter!
Öldürdüm lan. Tek yeter sonunda ya.
Here.
Spike down B.
Şey yok.
Kanka var, sana pikledim ya adamı.
See ya. Blocking sight.
Spike kuruyorum ona.
Kanka pikledim adamı, ona göre kursana sen de. Konuşamadım orada, Z'ye bastım ben de.
Bana koydum çocuğu. Hamam.
I got the spike.
Hamam.
Hamam nere oğlum? Hamam adam.
Ne? Ne? Yapmayacaktım bunu.
Spike planted.
Last player standing.
Olsun olsun.
Gracias for heal.
Lan oğlum Jet'i vuramadım ya.
O olmadı be.
Ha.
Scanning ahead.
Enemy spotted A.
Operatör var, yüz kırk beş vurmuş Reyne'ye.
Buraya gire.
Someone is A.
Wall raised.
Abi şaka mısın ya?
Prepare for hellfire!
Hiç iyi olmadı bu ya.
No hard feelings.
Reyna bir can.
Oynayın abi.
Last player standing. Spike down A.
Oğlum Jet vuramadım mı lan?
Scanning ahead.
Reloading. Reloading.
Kanka blok.
Reloading. Reloading.
Solu kapatıp beni kaldır.
Barrier created. Your duty is not over.
Helal.
Cool.
The hunt begins.
Blocking sight. Blocking sight.
Revealing area.
Ay, al al al.
Kur kur Sage kur sende.
Oğlum ya. Desenize.
Enemy down.
Oops.
Abi çok iyi.
Reloading.
Sage can da verirsin kanka varsa.
Spike planted. Healing you.
Sadece dikkat edin. Çok açılmayın yeter.
Daha gösterme Sova, daha gösterme.
One enemy remaining.
Koşun, operatör sevdi misin?
Bunu keseriz yani.
altmış dört vurdum oğlum, üstüne koşun koşun. Birlikte koşun. Heaven çıktı, Heaven çıktı.
They were not.
Çıkacak.
Scanning ahead.
Reloading.
Tamam gelin, long girelim. Bir kişi kalsın burada, bir kişi kalsın sadece.
Arka.
Oğlum sol Sage can.
Reloading.
Map'ten gördüm.
For you.
Hiding.
Arka geliyor. Bekle ben onu karşılayacağım.
A dönelim, A dönelim, A dönelim. Yavaş yavaş burada adam.
Siz dönün abi. Beni salın.
Çak geç Cypher.
You will not kill my allies.
Long var. Sage orada kal.
Ay siz gidin abi. Siz gidin, ben sizi infolayacağım.
Ee, short gir. Ee, hamam gir.
Tamam. Arkadan bir tane daha geliyor.
Imposter killed.
Ee, Heaven long. Ee, Heaven şey. Operatör de öldü tamam.
thirty seconds left.
Lambanın içinde pompalıya sıkamadım. Sol yakın.
Ya!
One enemy remaining.
Soba B B B.
Here.
Kur kur kur.
Soba koş B.
B'ye kur. Git B'ye git. B'ye kur.
Koş hızlı koş hızlı. Bıçağı çek bıçağı.
Aynen. Direkt kur kanka. Dörde bas, basılı tut.
Anlık gelecek, onu vuracağım.
Get out of my way.
Yakın, yakın.
Kaldır beni.
Revealing area.
Barrier created.
Kanka. Neyse tamam.
Here.
Site arkası.
Healing you. Train harder.
Reloading.
Arka geliyor.
B'ye dönebiliriz. Yok yok. B'ye dönelim ya, B'ye dönelim. İki lamp, iki lamp, iki lamp.
Healer kill.
Jett grounded.
Dön B'ye, dön B'ye.
Heaven var.
Cypher dön, sen B'ye dön.
Aynen orada kal, orada kal. Tamam kal sen kal.
Bilal zorlama.
Oyna sol oyna.
Çık şimdi, çık şimdi, aynen çık şimdi.
Gelmezler.
Gir camdan abi. Direkt karşına bak. Tamam.
thirty seconds left.
Oralarda yoktur kanka adam. Ha. Aynen orada vardır.
Sol yakın sola.
Solda şeyde.
Scanning ahead. There they
Last player standing. One enemy remaining.
Diğeri long'daydı Cypher hatırlıyorum. Full cansın kanka.
Kameranı at kanka.
I have planted the spike.
İndi mi?
İnmedi.
Helal. Çok iyi oynadın abim. Eline koluna sağlık.
Ederim.
Bilal.
Sova sen kal. Ok at kanka sola. Duvarı kırarsın.
Ok at aynen. Ses verin orada.
Boş gibi. Gelin ben de devam edin full shit.
Kanka ses ver oradan. Şevket.
Ateş ateş falan hep.
Ateş et kanka oradan. Tamam.
Here.
Arka geliyor.
Blocking sight.
Here.
Enemy spotted B.
Here.
Here.
Unavoidable.
Blocking sight.
Fare işte kanka.
Where is
Can.
Someone?
One enemy remaining.
Son adamı gördünüz. Ukaydı.
Nerede?
Uka uka uka.
Revealing area.
Orası nere?
Yukarıda mı?
Aynen aynen tamam gözüktü.
Tamam öldü öldü.
Can.
Drone'um var Sova. Sakin ol kanka.
Tamam öldü öldü, sıkıntı yok.
Kanka ne yap biliyor musun? Drone at.
Hala Uka. O önüne çıkacak.
Drone at kanka. Ha, at.
No more to oppose us.
Çok iyisin ya.
Elinize sağlık.
Attackers win.
Eline.